İki gündür denizimiz çok kötü. Bugün en e, zorlu günümüz. Şu an dalga boyu üç üç buçuk metreye geçti. Hatta bazı yerlerde kulelerimiz dahi parçalandı. E, can kurtaran arkadaşlarımız şu an kuleleri e, toparlamaya çalışıyorlar. Denize giriş yasağı var. Saat ondan itibaren bugün de yasaklandı. Dün de yasaklanmıştı. E, Salı gününe kadar deniz durumu böyle devam ediyor. Salı günü yatmaya başlıyor. E, ama can kurtaran arkadaşlarımız şu an kulelerinde beklemeye devam ediyorlar. Buradan vatandaşlara şunu söylemek istiyoruz. E, ayaklarını, ayaklarını dahi suya sokmamaları gerekiyor. Çünkü gerçekten e, bu zamana kadar gördüğümüz en şiddetli dalgaları görüyoruz. Hatta yirmi yirmi beş metreye kadar e, deniz kıyıya doğru geldi. Kulelerimizin bazıları parçalandı, bazıları hala suyun içinde. Onları çıkarmaya çalışıyoruz. E, bizim mesaimiz devam ediyor. Beklemeye devam edeceğiz. E, vatandaşlar olabildiğince bizim sözümüzü dinlerlerse kazasız bir şekilde bugünleri de atlatacağız. Kısa sürede de deniz zaten yatmış olacak.